Evet efendim, Burdur Yörükler Kültür Araştırma ve Yaşatma Derneği olarak kültürel faaliyetler kapsamında bugün Yörelerimiz ve Güzelliklerimiz programıyla nereye geldik? Denizli Honaz Kaklık yerine, köyüne geldik. Burada bir güzel bir mağara var ve mağarada değerli abilerim var görevli. Önce onları tanıyalım.
Merhaba, benim ismim Ali Kuzgun, mağara görevlisiyim. Arkadaşım da aynı şekilde.
Merhaba, ben Osman Emer.
Hı hı.
Mağara görevlisiyim.
Abicim Kaklık ya da duyduğumuza göre keklik anlamından geliyormuş galiba.
Evet.
Nedir bu mağaranın hikayesi?
Bu mağaranın hikayesi nedir? Bu mağaramızın hikayesi depremle oluşan, yeraltı çöküntü çökmesiyle oluşan, e, yeraltı travertenlerinden oluşan sarkıt ve dikitlerin meydana getirdiği bir mağara.
Bir nevi yeraltı e, travertenler diyebilir miyiz?
Pamukkale'si.
Aynen, Pamukkale'nin yeraltı hali.
Pamukkale.
Bir nevi
Buranın bulunuş hikayesi varmış. Nedir o?
Buranın bulunuş hikayesi aslında bulunuş hikayesinde çok farklı e, şeyler var. Mesela benim araştırdığım bin yedi yüzlü yıllarda aslında ilk bulunma tarihi bin yedi yüzlü yıllarda iki tane Fransız gezgin tarafından bulunuyor.
Hı hı.
Fakat yerel halktan da çobanlar, göçebe yörüklerden çobanlar e, buradaki depremden sonraki oluşan mağarayı buluyorlar. Bu şekilde iki tane varsayım var mağarada.
Hı hı.
Ama bizim burada en çok e, bir çobanın bulduğu konusunda böyle bir varsayım var. Başka bir rivayet bildiğimiz sadece bunlar.
Bir çoban bulmuş öyle mi?
Aynen.
Nasıl bulmuş? Hani ne, nasıl bir araştırma esnasında olmuş?
Zaten şimdi biraz sonra girdiğimizde göreceksiniz.
koyunu koyunu koyunlarını burada sulamaya getirirken, sula, su içirmeye getirirken burada bir çukurun ve suyun olduğunu görüyor.
Evet. Hı hı.
Suyun olduğunu görünce böyle bir şeyi danışıyor galiba. Hani yıllar yıllar önce biz dünyada yıl belki altmış, belki elli, elli yıllarında.
Hı hı.
Hani bize bir gelen bilgi de böyle bu şekilde yani bizim de bildiğimiz.
Bir başka rivayette e,
bin yedi yüz yıllarda iki Fransız gezginin bulduğu söyleniyor tabii ki.
savaş zamanındaki askerlerin uyuz tedavisinde kullandıklarının daha önceleri bu çökmeden olmadan şurada ilk suyun şelaleyi oluşturduğu noktada küçük bir delikten girerek uyuz tedavisi için askerlerin burada e, banyo, hamam olarak kullandıklarını söylediler. Bunu biliyoruz.
Suyun özelliği ne buradaki?
Suyumuz kükürtlü su. Aynı zamanda birçok mineralce de zengin bir su. E, kükürt suyun, kükürtlü olmasının suyun deri ve cilt hastalıklarının faydası var.
Hı.
Zaten o yüzden de belki zamanında burada askerleri uyuz tedavisinde kullandılar. Bu suyu hamam olarak kullandılar.
Evet. Bir de içeri girdiğin havanın astıma bayağı iyi geldi söyleniyor.
Tabii tabii astım, koa, nefes darlığı gibi rahatsızlıklara iyi geldiği.
Kokunun iyi geldiği söyleniyor.
Buradan sevdiklerinize bir şey iletmek istiyor musunuz?
Bizi seven sayan bu kanalı izleyen herkese teşekkür ederiz.
Peki, bizler de teşekkür ederiz.
Buyursunlar gelsinler, bekleriz. Yolun
Şimdi biz biliyoruz da ne civarda şöyle bir yer olarak tarif eder misin burayı tarif ederken? Ha?
Denizli yolu üzerinde, Denizli'ye varmadan otuz beş kilometre önce e, Kaklık mahallemizde e, bir burada mağaramız Kaklık mahallesine bağlı bir mağara.
Hı hı. Peki, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.